Merhabalar, bu akşam size bir egzersiz daha vermek istiyorum. Bunun da çok faydalı olduğuna inanıyorum. Tabii ki uygularsanız. Bunu sadece bir defa değil, birkaç defa uygulayın. Farklı farklı konulara uygulayın. Çok faydasını göreceksiniz. Bakış açınızın bayağı bir değişeceğine inanıyorum. Enerji seviyenizin de, duygu durumunuzun da. Çünkü biz neye odaklanırsak ruhsal düzeyde ve aslında düşünce düzeyinde kendi hayatımızda fiziksel alanda da onu kendimize çekiyoruz, onu yaratıyoruz. Bunun için düşündüklerimizden, modumuzdan, duygularımızdan emin olmamız çok faydalı. Şimdi bu korona günlerinde ister istemez çoğumuzun işi aksadı, hayatında değişiklikler oldu. Şu an hafta sonunu evde geçirmek durumundayız. Belki bu egzersizi doğal olarak yaptınız ama bir de kağıt kalem alıp kendinize bir 10-15 dakika verip yapmanızı öneririm. Şimdi bu evrensel yasaları duymuşsunuzdur belki. Evrensel yasalardan bir tanesi kutupluluk yasası. Bu egzersizden işte nasıl daha iyi faydalanabilirsiniz o açıdan bunu parantez açıp bundan bahsedeceğim. Kutupluluk yasasında hem eksi taraf var hem artı var aynı düzlemde, aynı alanda. Yani bir şeyin biz negatifini görüyorsak, bir şeye kötü diyorsak aslında onun içinde iyi de var. Hatta bizim kendi söylemimizde her şerrin içinde bir hayır, her hayırın içinde bir şer vardır diye Kur'an'da da geçen ayetler de var biliyorsunuz. Şimdi burada bizim neye odaklandığımız çok önemli. Ona göre kendi gerçekliğimizi yaratıyoruz. Olumsuz diye gördüğümüz şey de aslında onun içinde hediyeler olduğunu görmek bizim bilincimizi olumluya, pozitife ve oradan alacağımız derslere doğru odaklayacak. Şimdi bunu hem bu pandemi dönemi için yapmanızı hem de hayatınızda bundan önce belki süregelen olumsuzluklar vardır. Siz bunlara belki bakmak istemiyordunuz. Bir şekilde kaçıyordunuz. Şimdi ben biraz böyle belki canınızı acıtacak ama kazanacağınız farkındalıkla çok daha güzel noktalara geleceğinize inandığım bu egzersizi söyleyeceğim. Bir kağıt kalem alın elinize. Üstüne şöyle yazmaya başlıyorsunuz. Başıma bu geldiği için çok mutluyum ve şükran doluyum. Çünkü Evet. Diyelim ki bu pandeminin olmasına, hayatımda olmasına, şu an gerçekleşmesine çok mutluyum ve şükran doluyum. Çünkü bunun sayesinde neler kazandım? Ne tür farkındalıklar geldi sana? Bunları görmek çok önemli. Ve yazmaya başlayın serbest olarak. Böyle içinizden ne geliyor? Hani kendinize itiraf edemediğiniz konular da olabilir. Bunları yazmaya başlayın. Ya da diyelim ki sevmediğim bir işte çalışıyorum. Sevmediğim bir işte çalışmayı kendime çektim ya da bunu oluşturdum. Bunun için çok mutluyum ve şükran doluyum. Çünkü evet, zor değil mi bir taraftan baktığınızda? Yani belki kendinize itiraf edemediğiniz, geliştirmeniz gereken noktalar var. Kaçtığınız. Bunlarla yüzleşmenize, bunları görmenize ve bunları gördüğünüzde aslında o dersten artık mezun olup yeni bir derse geçmenize yardımcı olacak bir çalışma bu. İşte biz bu kötü diye adlandırdığımız, etiketlediğimiz olayı iyiye doğru onun içindeki güzelliği, o olayın güzelliğini görmeye başladığımızda kendi enerji alanımızda bir açılma, bir yukarıya doğru ilerleme meydana geliyor. Aynı zamanda da bilinç durumumuzda. Ben bunu yapıyorum. Daha önce biraz daha bilinçsiz yapıyordum. Şimdi bugün takip ettiğim bir hocamın bahsettiği kutupluluk yasasıyla bunu birleştirince otomatikman yapma yerine aslında enerjimizi yükseltme yönünden bunun ne kadar önemli bir egzersiz olduğunu fark ettim. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen yapın. Zira biz ne kadar farkındalığımızı açığa çıkarırsak o kadar hayatımızın efendisi olacağız. Yoksa bizim <laughs> hayatımızı başkaları yönetebiliyor. Şimdi bilinç ve bilinçaltı düzeyinde de şöyledir. Biz ne kadar farkındayız desek de şu an hani çok bu konularda çalışmadıysanız %5 bilinç yönetiyor. %95'te bilinçaltı ya da bilinç dışı dediğimiz farkında olmadığımız geçmişten gelen otomatiğe alınmış davranışlar bizim hayatımızı yönetiyor. Bu noktada işte beyni, duyguları, farkındalığınızı ve bu tür bilgileri katarak, kullanarak, bu egzersizleri yaparak Farkında olmadığınız noktaları daha çok farkındalığa çıkaracaksınız. Ve böylece gerçekten belki olumsuz durumlara ihtiyaç duymadan daha güzel, daha arzu ettiğiniz sonuçları yaratacaksınız. İstemez misiniz? İsteyeceğinizi tahmin ediyorum. Bunun için de biraz oturup çalışmak gerekiyor. Çalışmadan olmuyor. Özellikle farkındalık ciddi çalışma gereken bir eylemdir ve tekrar tekrar yapılması gerekir ki daha açılsın, daha açılsın. Daha sonra zaten siz de kendi hayatınızda bir şeylerin daha yukarıya doğru çıktığını, olumsuz diye adlandırdığınız ya da olaylarda olumsuzu görmeye yönelik eğilimlerinizin de yavaş yavaş azalıp bittiğini, artık buna odaklanmadığınızı ve kötü diye gördüğünüz noktalarda çözüme yönelik çalıştığınızı, kendinizi çaresiz, işte çözüm bulamayan, çözümsüz olarak görmeyi bıraktığınızı ve güzel çözümler, yaratıcı çözümler, hatta hiç o durumlara girmediğiniz bir hayata doğru ilerleyeceksiniz. Sonuçları da benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Bu videoyu da faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla, çevrenizde de paylaşırsanız ayrıca memnun olurum. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. İyi akşamlar.